Oyunun incelemesi yapılır mı? Ben yapmak istiyorum, inan, inan, yapılmaz diye bir genel ön yargı var sanki. Ne alaka abi, niye yapılmasın? Yapılmaması için hiçbir sebep yok. Ama yapacak olan insanın multiplayer oyunlarla epey haşır neşir olması gerekiyor. Yani bir adam Call of Duty'nin multiplayer'ını inceleyecekse eğer, o adamın daha önceden Call of Duty'nin multiplayer'larını her birinde bayağı uzun zaman geçirmiş ve hani şeyi biliyor olması gerekiyor yani direkt olarak oyunun içerisinde kendi o multiplayer yapısını biliyor olması gerekiyor. Ben dövüş oyunu incelemiyorum bakın. Dövüş oyunu yani çünkü iyi oynayabildiğimi düşünmüyorum dövüş oyunlarını. Senaryosunu incelerim en fazla bir dövüş oyununun. Daha fazla inceleme şansım yok. Senaryosundan bahsederim en fazla. Dövüş oyunun ciddi anlamda oturup oynanışından bir yere kadar tıkanırım yani. beş dakika konuşurum, konuşabildiğim kadar tıkanırım. Çünkü o şeye sahip değilim yani. O dövüş oyunlarında insanların ciddi anlamda böyle bayağı hayatlarını gömenler var ya, işte Street Fighter turnuvalarına falan filan gidenler. Hani adam bilmem kaç bin saat Street Fighter'a gömüyor. Onun haricinde her bir diğer dövüş oyunlarında beş yüz altı yüz saati var falan filan böyle. Onların kendi içlerinde kullandıkları işte terimler var, bilmemler var falan filan. Bir, bir sürü e, bambaşka bir dünya o dövüş oyunu muhabbeti. Benim bir dövüş oyunuyla alakalı yapacağım bir inceleme yani şey olmaz. Açıkçası güvenilir bir inceleme olmaz. Yani ben dövüş oyunu incelediğim zaman şunu bilin ki o güvenilir bir inceleme değildir. Çünkü dövüş oyunlarından öyle çok iyi anlayan bir adam değilim. Yani benim FIFA incelemem ne kadar saçmaysa dövüş oyunu incelemem de o kadar saçma. İşte o işin içinde olan adam ama mesela FIFA'yı inceliyor, FIFA'yı inceleyebiliyorsa, bütün mesela Enis gibi mesela işte bütün FIFA oyunlarını oynamış, uzun saatler görmüş bir insan FIFA'yı nasıl inceleyebiliyorsa aynı şekilde herhangi bir multiplayer oyuna veya genel multiplayer oyunlarına vaktini genel olarak multiplayer oyunlarıyla geçiren bir insan gene multiplayer oyunu da inceleyebilir yani. Bu genel mekaniklerini ben de incelerim. Bir şey yok. Vuruş hissiyatı şöyle, işte bilmem nesi böyle. Bunu ince yaparsın da genel olarak içerisindeki o rekabetçi yapıyı anlatabilmek. Asıl konu o.
God of War dokuz yüz elli iki bin izlenmiş.
Bayağı iyi izlenmiş.
Yani.
bir milyona. Kanaldaki üçüncü bir milyon izlenecek video olacak herhalde bu gidişte.
Neredeyse. Hadi bak hadi bakalım. Hayırlısıyla.
Hayırlısıyla be. Yani milyon sayıları falan bizim kanal için biraz fazla büyükler ve fazla heyecanlandırıcılar tabii. YouTube'da bazı kanallar var ya, bakıyorsun böyle adam ee, yani osurup videoyu çekiyor, bir milyon <laughs> izleniyor ya.
Ha, adam hatta bir milyonun izlendiği için üzülüyor falan böyle.
Onlara falan böyle şey yapıyorum böyle. Evet ya, bir milyon izlendi sadece, dört, dört milyon falan izleniyorum ben normalde, bir milyon ne falan diyor. Ama bir milyon dediği video cep telefonu kamerasından, kamerayı bir de şey tutarak, dik tutarak böyle, yani direkt şey de değil yani yanda tutmamış, dik tutmuş direkt böyle videonun yüzde şeyi altmışı yetmişi falan siyah ekran sadece. Herif bir şeyler söylüyor falan ve bir milyon izleniyor falan. Ondan sonra diğer videoları dört milyon izlerken o niye bir milyon izlendi diye üzülüyor falan.
Apayrı dünyalar arkadaşlar. Apayrı dünyalar. Sence hangisi daha korkunç? AIDS mi? E, L, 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 A L S mi? A L S daha korkunç bence. Yani AIDS'ten. Hani AIDS'te en azından kalan sürenin bir kısmını normal bir şekilde geçirebiliyorsun tedavilerle bilmem neyle. Son, son kısımlara doğru ayvayı yiyorsun. İğrenç geçiyor ama A L S'te direkt yani anında direkt şey tutmamaya başlıyor hiçbir şeyin falan böyle haşat oluyorsun. Yani ne kadar sürüyordu A L S'te acaba tüm bütün felç geçirmen ciddi anlamda? O da sürüyor biraz da. Yani bildiğim kadarıyla A L S daha kısa sürede öldürüyor diye biliyorum AIDS'ten ama tabii bilmiyorum, o da insanla da alakalı biraz gerçi. Bir genelleme yapmak zor o konuda. Yani Stephen Hawking diye bir gerçek var yani, adam kaç yıl yaşadı A L S'le beraber. Kaç on yıl yaşadı daha doğrusu A L S'le beraber. Ha, birazcık şey. Driver ilginç bir filmdi. İlginç bir filmdi. Ya çok beklenti yaratıyorlar bazı filmlerle alakalı. Ondan sonra hayal kırıklığı oluyor. Baby Driver'ı ben normal gidip bilmeden sinemada izlesem mutlu ayrılırdım çok büyük ihtimalle. Ama Türkiye'ye gelmeden önce Baby Driver öyle bir övdüler ki sinema programlarında şöyle iyi film, böyle iyi film bilmem ne falan dedim. Ne izleyeceğiz lan? Hani ne izleyeceğiz? Filmi seyrettim. İlginç olan yönleri var. Özellikle yani filmin gerçekten şeyi çok ilginç zaten. Müzik, müziğin şeye yedirilmiş, ha, filme yedirilmiş olması, karakterin hareketlerine ekranda olup bitene göre mü-, müziğin ritminin şey yapması falan. Rahmetli Hasan Efendi hoş geldin, teşekkür ederim. Sanki bir ritim oyunu oynar gibi böyle karakterin ad-, attığı adımlara göre müziğin ritminin değişmesi falan gerçekten e, çok ilginç geldi ama onun haricinde yani filmin etkileyici bir hikayesi, karakterleri falan olduğunu düşünmüyorum. Kitaplığına PlayStation beş koleksiyonu ekleyecek misin? Ee, satın almayı düşünmüyorum arkadaşlar kutulu oyun PlayStation beş için. O fiyatlarla satın almayı düşünmüyorum. Bir yerlerden kutulu oyun gelirse koyarım. Ama onun haricinde ben bu saatten sonra kutulu oyun satın almayı pek düşünmüyorum. Yani beş yüz altı yüz liradan yedi yüz liradan yani bir plastik parçası için, yani oraya koyacağım bir plastik parçası için değmez. Gerçekten değmez yani. Ben akrabalığımdan nefret ettiğim için ve israf olduğu için düğün yapmayacağım. Sen yapacaksın mı? Akrabalarımdan nefret etmiyorum. İsraf olduğuna yüzde yüz katılıyorum. Ama en çok nefret ettiğim bir şey varsa hayatta o düğündür. Düğünün, e, yani düğün ortamlarından hiçbir zaman hayatımın hiçbir döneminde, belki bebekken hoşlanıyorumdur ama yani kendim bildiğim bile düğünlerden nefret ediyorum. E, şu ortamdan nefret ediyorum zaten. Hiç bana göre değil. Ondan dolayı e, bir evlilik durumu yaşandığında kesinlikle basit bir nikah töreninden sonra belki bir yerde ufak bir kutlama. Böyle bir kafe tarzı bir yerde ufak bir kutlama belki ama şu yok, o kesin yani. Hani böyle hoppa yok yani. Dediğim gibi ben o parayı o kadar böyle şaşalı bir düğüne harcamam. Sıkıntısı ne biliyor musunuz Star Wars filmlerinin? Benim hep hissettiğim sıkıntı o Star Wars filmleriyle alakalı. Anlatılan hikayeler çok uzun sürede, süreye yayılması gereken hikayeler. Ama Star Wars hep o hikayelerin en önemli kısımlarını anlatıyor sadece. En kilit kısımlarını anlatıyor sadece.
Yani Luke'un işte şeyden hani padavanlıktan Jedi Master'lığa kadar giden vaktini bile sürekli böyle eğitimler genelde film aralarında geçen iki üç yıllık falan süreçlerde anlatılıyor ya. Karakterlerin arasındaki ilişkiler her filmde bambaşka bir şekilde başlıyor falan. Hep arada boşluklar var. O boşluklar benim canımı sıkıyor. Ya filmler hep iki üç günlük veya bir haftalık süreçleri anlatıyorlar.
Mantıklı.
Birazcık da ben ondan dolayı kendimi çok kaptıramıyorum galiba. Daha uzun bir şey istiyorum. Daha uzun süreci anlatan bir hikaye istiyorum. Mesela bir yılı, iki yılı, ya bir, iki yıl fazla da bir yılı böyle bir birkaç haftayı falan anlatan böyle bir süreci izlemek istiyorum. Ve iki üç gün anlatıyor ya, böyle şey oluyorum bildiğin. Kopuyorum biraz. Last of Us iki hikayesi mi, Red Dead Redemption iki hikayesi mi? Farklı açılardan farklı güçlülük, yani güçlü yönleri var. Yani farklı açılardan farklı güçlü yönleri var. Bir karakter hikayesi olarak Red Dead Redemption ikiyi tercih ederim. Bir olay hikayesi olarak gene Red Dead Redemption ikiyi tercih ederim galiba. Galiba. Ya çok farklı şey. Last of Us iki iki taraftan da güçlü karakter şey olarak, yani o farklı, farklı bakış açısı muhabbetiyle güçlü Last of Us iki. Yoksa Last of Us ikinin hikayesi güçlü yapan o, evet. Diğer taraflardan baktığın zaman böyle olay örgüsünde çok etkileyici bir şey yok çünkü Last of Us ikide. Ya da çok süper karakter portreleri de olduğunu söyleyemem. Ama farklı açılardan karakterleri anlatma konusunda çok başarılı. Yani bir Arthur Morgan ikisi de yok bence ama Last of Us Part ikide yani bir Arthur Morgan iki, iki karakterde Arthur Morgan derinliğine bence hala sahip değil. Let's Play videoları nitelikli içerik olarak sayılmalı. Bence çok boş beleş Let's Play olanlar. Doğru şekilde yaparsan Let's Play videoları oldukça nitelikli olabilirler bu arada. Düşündüğün zaman yani e, mesela Dunkey'nin yaptığı videoların büyük bir kısmı aslında mantık olarak Let's Play. Ama sadece Let's Play montaj videoları gibi. Muhtemelen Dunkey oynayıp ondan sonra esprileri yazıp üzerine yerleştiriyor. Ama sonuç olarak oyun oynarken bir anda arkada yaptığı yorumlarla güldürüyor bizi. Yani senin ne kadar nitelikli yaptığına bağlı. Seyretmedim ama şeyin, bir arkadaşım Enis'in mesela Mount and Blade serisinin çok eğlenceli olduğunu söylüyordu. Let's Play diye biliyorum onlar. Çok eğlenceliymiş öyle demişti mesela. Yani senin şeyine bağlı gerçekten. Senin ne kadar iyi yaptığına bağlı. Benim yaptığım Let's Play'lerin hiçbir nitelikli değil mesela. Hepsi çok sıkıcı bence. Aşırı sıkıcılar. Bir Let's Play'ci olarak kesinlikle iyi işler çıkarmıyorum. Kesinlikle çok kötü, çok sıkıcılar. Ben kendim de zaten baktığım zaman ya bunu kim niye izlesin dediğim için mesela artık Let's Play yapmamaya çalışıyorum. İnsanların bana karşı hissettikleri Let's Play açlığında canlı yayınlardan hani doldurmaya, tatmin etmeye çalışıyorum ama o işi çok iyi yapan insanlar olduğunu biliyorum. Yani Let's Play muhabbetini benim de şu anda aklıma gelmese de Dunkey haricinde ara ara açıp böyle izlediğim şeyler oluyor. Bu hep ne istediğine bağlı konusuna geliyor sonuç olarak. P C toplarsan çok daha ucuza oyunları elde edebilirsin.
Uzun vadede bilmiyorum, yani teknoloji çok hızlı gelişiyor ve teknoloji çok nankör. Gerçekten şu an topladığım P C beş yıl sonra ne kadar iyi performans verecek, iki üç yıl sonra ne kadar iyi performans verecek onu da bilmiyorum. Yani PlayStation beşten daha iyi performans verecek mi aslında iki üç yıl sonra, o da bir söz konusu. Ee, vereceğini tahmin ediyorum ben gene de. Ee, daha iyi performansta ve dediğim gibi daha e, ucuza oyun satın almak istiyorsan P C tabii ki güzel. Ama PlayStation beşin böyle cidden kaliteli exclusive oyunları dökülmeye başladığı zaman uzaktan hani böyle bakıp ulan çok güzel oyunmuş, God of War Ragnarok'u ben de oynasam keşke diyorsan, diyeceksen eğer PlayStation beşe yürüyor. Dediğim gibi bu tamamen seçimler doğrultusunda. Yani şunu unutma, PlayStation beş aldığın zaman oyunların fiyatları kol gibi olacak yani. Onu da unutma. Yaptığım videoyu yayınlamadan önce kaç kere izliyorsun veya izlettiğim birisi var mı? Yaptığım videoları izlemeden önce, ya bir şey yapmadan önce zaten bitirene kadar elli defa baştan sona defalarca izlemiş olduğum için en son sadece bir kere hata var mı diye izliyorum. Yani herhangi bir hatası var mı diye izliyorum. Eğer bir hatası yoksa yayınlıyorum. Zaten kurgulama aşaması sürekli olarak aynı yeri, aynı on beş yirmi saniye tekrar tekrar izleye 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 oraya oturtacak doğru görüntünün hangisi olduğunu bularak habire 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 geçiriyorsun. Ondan sonra toparlanıyor yani. Abi bir oyun elmas almış yapılmamış bir şey mi? Hayır. Sadece benim için özel olması lazım elmas alması için. Hepsi o. Ya benim o oyunla spesifik bir bağ kurmam gerekiyor bir şekilde. Yani o oyun benim için özel bir yerde olduğunu hissedip onu böyle köşeye koyup okşamak istemem gerekiyor. Öyle bir bağ kurmalıyım. Yani yapılmamış bir şey olmasına gerek yok. Miles Morales incelemesi gelmeyecek. Sadece Miles Morales'in de içinde olduğu PlayStation beş çıkış oyunlarının hepsini değerlendirdiğim elli dakikalık bir video yapmaktayım arkadaşlar şu anda. elli dakikalık bir video. İçerisinde Astro's Playroom, Devil May Cry beş Special Edition, Spider-Man Miles Morales, Call of Duty Black Ops Cold War ve son olarak da Demon's Souls'u değerlendirdiğim elli dakikalık bir video geliyor. Videonun içinde Sackboy yok çünkü Sackboy'u katlanamıyorum. Dün bir iki saat daha oynadım, katlanamıyorum oyuna, çok sıkıcı. Ee, Sackboy yok. Şimdi bunlar var. Yani bunlardan bahsedeceğim. Aşağı yukarı her biri beş on dakika bahsediliyor yani. Ee, Xbox Series X mi daha iyi yoksa PlayStation beş mi? Hangi açıdan? Ben PlayStation beş tercih ettim ama hangi açıdan soruyorsun? Daha ucuz oyun almak istiyorsan Xbox Series X daha iyi. Yani. Exclusive oyunlar açısından istiyorsan PlayStation beş daha iyi. Ben PlayStation beşi exclusive'ler için tercih etmiştim. Gerçi adamlar bedava yolladılar, o ayrı mesele. Sen et sevmiyor musun yoksa vegan mısın? Aa, vegan kesinlikle değilim. Vejetaryen de değilim. Ee, et, parça et sevmiyorum. Öyle mesela tavuk balık hiç yemiyorum zaten. Onlar toptan yok hayatımda.
İyi.
Dana, kuzu bunları kıyma halinde tüketebiliyorum. Kıyma. Dara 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 dara. Takmış koluna elin adamını benim orta yerimden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Lan şarkıyı ezbere biliyormuşum ha, şu an fark ediyorum.